Herkese merhaba sevgili dostlarım. Adana Yeşiloba Hipodromu otuz altıncı yarış gününden herkese bol şans diliyorum ve bugün için on koşulu zevkli bir program var. Gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili yarışseverlerimiz. Bugün için ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum. Birinci koşu itibariyle birinci altılı ganyan saatler on iki sıfır sıfır gösterdiğinde iki yaşlı İngilizlerin maiden bir mücadelesiyle başlayacak. Burada ilk olarak beş numaralı Katrecik son iki yarışı kazanmaya çok yakındı. Ercan Çankaya idaresinde ilk şansı safkan ve rakiphanesinde takip bir safkanımız yedi numaralı Lady Sofia olacaktır ve daha sonrasında Müslüm Çelik'te ihmal edilmeyecek olan sekiz numaralı Mariposa bir diğer kuponlarda bulundurulması gereken safkan konumunda ve sıralamamız beş, yedi ve sekiz. Günün ikinci koşusu bin dokuz yüz metre kum pistte dokuz Arap atının bir araya geldiği bu koşuda tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da takip bir safkanımız bir numaralı Selda Hanım. Aprantisi ile koşuyu kazanmaya yakın gördüğümüz bu safkan ilk şanslı safkan ve günün birinci bankosudur sevgili dostlarımız. bir numaralı Selda Hanım. Günün üçüncü koşusu iki yaşlı İngilizlerin bir diğer şart beş mücadelesinde altı İngiliz atı bir araya geldi ve burada sürpriz arayışında iki numaralı Grey Runner, daha sonrasında bir numaralı Cream Machine, altı numaralı Espinoza bir beyaz bayrak anne yarışı izlettirebilir. Daha sonraki sıralamayı sayacak olursak üç numaralı Aydem Sultan, dört numaralı Çilkeleş ve beş numaralı Minteha ise birincilik mücadelesinde pay olacağını düşündüğümüz bir diğer kuponlarda bulundurulması gereken safkan konumunda ve bir numaralı safkandan altı numaralı safkana kadar şans verdik sevgili dostlarımız ve koşuyu hepsi yaptık ve geçiyoruz. Günün dördüncü koşusu bir diğer iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistteki birincilik mücadelesinde iki numaralı Kalmi Champ Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak olan bu safkan Akça Ekürüsü temsilcisi iki numaralı Kalmi Champ ilk şanslı safkan, hatta meydandan çıkmaya yakın gördüğüm galop görüntüleri ile ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise Mert Ali Solmaz'la ihmal edilmeyecek yedi numaralı Karbella ve bir numaralı Göz Kemal Han olacaktır. Sıralamamız iki, ön planda yedi ve bir numaralı safkanları mutlaka değerlendirin diyorum ve geçiyorum günün beşinci koşusu. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı bin sekiz yüz metre çim pistte dört ve yukarı Arapların birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada son iki yarışını anlam veremediğim altı numaralı Tuğbey ilk şansı safkan, rakiphanesinde on iki numaralı Kırk Kumru olacaktır. Harun Kılıçarslan idaresinde ihmal edilmeyecektir. Daha sonrasında evet bakıyorum iki numaralı Çığ Güzeli sürprize aday isimlerinden on bir numaralı Fahrenheit son iki yarışıyla gerçekten dikkatleri üzerine çekti. Bugün için Mehmet Salih Çelik de start alacak Şeker Ekürüsü temsilcisi. Daha sonrasında yedi numaralı Çivit ise Ali Kaçmaz'la günün bombasını yapmaya aday isimlerinden, hatta dört numaralı Tek Kurşunsa ihmal edilmemeli sevgili yarışseverlerimiz. Hatta geniş kupon oynayanlar bir numaralı Babadağ'ın oğluna da şans versinler diyorum ve günün sürprize açık gördüğümüz bu koşuda, kalabalık tuttuğumuz bu koşudaki sıralamamız altı, on iki, iki, on bir, yedi, dört çizgi çekip bir numaralı Babadağ'ın oğlunu da değerlendirmeye alabilirsiniz diyorum ve geçiyorum günün altıncı koşusu iki metre çim pistte üç yaşlı İngilizler birincilik mücadelesi verecek. Burada ilk olarak on numaralı King of Solid ile başlayacağım. Son iki yarışı kazanmaya çok yakındı. Bugün için hafif kilosunu değerlendirmek isteyecektir. Rakip hanesinde bir numaralı Strong Steps ağır kilosuna rağmen takip bir safkanımız Mehmet Akyavuz'da ihmal edilmemeli. Hatta yedi numaralı Wind Race ise Müslüm Çelik tercihen start alacak olan bu safkanımızın son yarışı ölçü almamalı ve çizgi çekip beş numaralı Küçük Zamanı ve üç numaralı Yektu Renk'ten üç numaralı Yektu Renk son yarışını e, anlam veremedim. Soru işareti bugün için Emrah Sincan'la, o da ihmal edilmemeli. Fakat sıralamamız on, bir numaralı Strong Steps, yedi numaralı Win the Race, çizgi çekip beş numaralı Safkan ve üç numaralı Safkan'ı değerlendirmeye alabilirsiniz diyorum. Günün yedinci koşusu dişi üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pistteki birincilik mücadelesinde üç numaralı Malo Moja Saadettin Boyraz'la ön plana çıkıyor. Rakip hanesinde beş numaralı Thumbs Up bu tip mesafeleri iyi koşabilen bir safkan. Daha sonrasında altı numaralı Pitan son koşusunu muazzam bir şekilde kazanmıştı ve ihmal edilmeyecek olan çizgi çekip iki numaralı Gülmatra'dan koşunun bombasını bekleyebilirsin diyorum ve sıralamamız üç beş altı çizgi iki numaralı safkan. Günün sekizinci koşusu şart dört yamak bir dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metre çim pistte buluştuğu bu koşuda İlk olarak sekiz numaralı Malya Güzeli diyeceğim. Son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. İlk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise bir diğer son yarışını kazanmaya çok yakın koşan yedi numaralı Pekkurt Bey oldu ve çizgi çekip dokuz numaralı Oğuz Batu'dan eğer startta oyalanmaz ise koşunun sürprizini yapmaya aday isimlerinden olduğunu belirtmek isterim ve sıralamamız sekiz yedi çizgi dokuz numaralı safkan. Günün dokuzuncu koşusu bin iki yüz metre çim pistte bölünen Maiden iki yaşlı İngilizlerin birincilik mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz. Hafif kilosunu değerlendirmek isteyecektir ve rakiplerine göre en iyi dereceye sahip olan bu safkan Maiden'dan çıkmaya yakın gördüğümüz koşu tecrübesiyle dört numaralı Varlı Bey ikinci altılı ganyanda günün bankosudur sevgili yarışseverlerimiz. dört numaralı Varlı Bey bizde geçilmez. Günün kapanış mücadelesi handikap on beş bin üç yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap safkanları buluştu. Burada alternatif bir tek önereceğim. O da Mehmet Akyavuz'la tercihen start aldı. Bir numaralı Caymaz'ın oğlu ilk şanslı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakip hanesinde ise son koşusunu kazanmıştı. üç numaralı Yiğit Şah koşunun karışacağını düşünenler ise yedi numaralı Oğlum Giray ve altı numaralı Sarraf Baba'dan koşunun sürprizlerini bekleyebilirsiniz diyorum ve sıralamamız bir çizgi üç, yedi ve altı numaralı safkan. Bugün için Adana değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.